Sevgili dostlar, Türkiye'nin takipçi ve izlenme oranı en düşük Motovlog kanalından herkese selamlar. Koca bir yaz dönemi geçti. Haziran, Temmuz, Ağustos bir video çekemedik. Çünkü çok yoğun bir yaz dönemiydi. Ama hayatımızda bazı değişiklikler oldu. Ben motorumu değiştirdim. Tekrardan V-Strom'dan X-Max'e geri döndüm. Bu kanalın ilk videosu X-Max'ten V-Strom'a geçiş videosuydu. Onu sebepleriyle neden böyle bir şey yaptığımı anlatmıştım. Şimdi bu videoda da V-Strom'dan tekrardan X-Max'e niye geri geldim bunları anlatacağım. Sevgili dostlar, benim motor hikayem 2020 yılında başladı. İlk motorum Yamaha Xmax 250 idi. Onunla 20.000 kilometre yol yaptım. Bunun büyük bir kısmı şehir içerisindeydi. Az bir oranda şehir dışındaydı. Fakat şehir dışı performansı beni bir türlü tatmin etmiyordu. Bunu anlatmıştım zaten ilk videoda. Gerek ara hızlanmaları olsun, gerek top speed olsun, gerek oturuş pozisyonunun rahatlığı, yani selenin rahatlığı olsun, beni tatmin etmediği için X-Max 250'yi satıp V-Strom'a geçmiştim. V-Strom'la güzel, keyifli yolculuklar yaptık. Uzun yolda benim için harika bir makina. Yani hem istediğim gücü bana veriyordu, hem selenin rahatlığı, işte amortisörlerin rahatlığı inanılmaz keyifliydi. Fakat 2 yılda X-Max'le 20.000 kilometre yol yapabilmişken V-Strom'la sadece 9.000 kilometre yol yapabildim. Bunun nedeni şehir içi sürüş dinamikleri beni çok fazla memnun etmedi. Sevgili dostlar, motor bizim evimizin ikinci bir aracı gibi. Ben çarşıya, pazara, alışverişe gitmeyi, işe gidip gelmeyi motorla hem seven bir insanım hem elzem bir durum. Yani eşim daha sıklıkla arabayı kullandığı için ben de motorla işe gidip geliyorum. V-Strom'da X-Max'in şehir içerisindeki pratikliğini tabii ki bulamadım. Bunu detaylı anlatmaya gerek yok. Zaten scooter'ın ne kadar pratik olduğunu herkes biliyor. V-Strom'da bu pratikliği bulamadığım için tekrardan X-Max'e geri dönmek durumunda kaldım. Fakat ilk motorumdan farklı olarak bu sefer 300'lük tercih ettim. Şu anda motorum rodaj aşamasında olduğu için şehir dışındaki performansını test edemedim. Şehir içerisinde özlediğim sürüşü bana fazlasıyla veriyor. Hem saklama alanı olsun, hem bu Tech Max modelinin kullandığı sele olsun, diğerinden daha rahat bir sele. Hem de ara hızlanmaları, şehir içerisinde şu andaki ara hızlanmaları benim için yeterli. Motordan bahsedecek olursam ne gibi değişiklikler olmuş? Amortisör konusunda hiçbir iyileştirme yok.
Techmax'in selesini seviyorum. Diğerine göre çok daha rahat. Çok fazla yorulmadan uzun yolculuklar yapabiliyorsunuz bu seleyle. Bir önceki kasaya göre farları çok iyi, frenleri çok iyi. Fakat amortisörlerde hiçbir değişiklik yok. Şöyle anlatayım. Araya demir bir çubuk bağlasanız ya da bir kazık bağlasanız belki bu aynı performansı gösterebilir. Yani bu yaylara falan hiç gerek yokmuş yani. O derece sert diyebilirim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Güzel gezi videolarıyla, tur videolarıyla tekrardan buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.